Aşırı hız, dikkatsizlik, alkollü araç kullanma, ışık ihlali gibi nedenlerden dolayı tüm Türkiye'de olduğu gibi MERSİN'DE de yıl boyunca birçok kaza meydana geliyor. İstatistiklere göre 2021 yılında MERSİN'DE 5752 kaza meydana gelirken bunların 4632'si maddi hasarlı olarak kayıtlara geçti. Geçtiğimiz yıl kentte meydana gelen kazalarda 40 kişi hayatını kaybederken 7829 kişi ağır veya hafif şekilde yaralandı. Bu kazaların bazıları ise KGYS kameralarına yansıdı. Aşırı hız, dikkatsizlik ve kural ihlallerinin neden olduğu kazalarda ölüm ve yaralanmayla sonuçlanan birçok olay yaşandı. Kentteki birçok noktada görüntü kaydeden KGYS kameralarına yansıyan görüntülerde daha çok sürücü hataları ön plana çıktı. Özellikle ışık ihlali yapan sürücülerin yol açtığı kazalarsa yürekleri ağza getirdi. Görüntülere yansıyan kazaların büyük bölümü yaralanma ya da maddi hasarla sonuçlandı. Emniyet yetkilileri özellikle şehir içinde sürücülerin aşırı hız yapmamalarını, ışık ihlaliyle cep telefonuyla konuşmamaları ve kesinlikle emniyet kemeri takmalarını istedi.